Dreamer to Achiever kişinin kendi içindeki özsel liderlik potansiyelini keşfetmesine destek olan bir sürü farklı butik atölye çalışmalarını içeren bir eğitim modeli. Ben öz liderlik kavramını kullanmayı seviyorum çünkü yani öz liderlik dediğimiz zaman ben kendi hayatımın lideri olabilirsem eğer, yani kendi hayatımın sorumluluğunu alabilirsem, kendime dair hedeflerim olursa, kendime dair hayallerim olursa o zaman kendimi bu hayallere ve hedeflere dair bir şekilde inşa edebilirim. Aslında öz liderlik de buradan geliyor. Benim kendi hayatımın sorumluluğunu almaktan. Bu programın da ilk ayağı aslında bu Dreamer to Achiever atölyeleriyle birlikte bunu kapsıyor. Diğer taraftan da birebir gerçekleştirilen mental strateji koçluğu seanslarında ise atölye çalışmaları sırasında kişilerin kendilerine dair fark ettikleri farkındalıklarını hayatlarında nasıl daha iyi entegre edebileceklerine yardımcı olan seansları yapıyoruz. Birebir gerçekleştirilen bu seanslar kişilerin kendilerine daha geniş bir perspektiften objektif bakabilmelerine yardımcı olma niyetini taşıyor. Aslında onların kendi içsel dünyalarında bir düzen oluşturduğumuz için onların dışsal dünyalarında da işlerini daha verimli, daha odaklı ve daha iyi bir şekilde yapabilmelerine vesile oluyor. Bu programa katılan kişiler kendi hayatlarını daha iyi yönetebildikleri, kendi hayatlarının sorumluluklarını alabildikleri için aslında kendi hayatlarının liderleri olacaklar. Ve kendi hayatlarının liderleri olduktan sonra da parçası bulundukları şirketlerin içerisinde de daha sağlam bir şekilde geleceğin liderleri olabilmeye dair adımlar atacaklar.